Ben Esra Türk, Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünü bitirdikten sonra hala orada master eğitimine devam etmekteyim. Şu an DOART Galeri'de kişisel sergimi açmış bulunuyorum. Davut Bey ile beraber iyi bir şekilde sergiyi başlatmış bulunuyoruz. Aynı zamanda Hakan Bey, OVART Galeri'nin sahibi de bana verdiği büyük desteklerden kaynaklı çok teşekkür ediyorum. E, sergimde kişisel sergi olduğu için birçok resimden oluşan bir e, sergi ve resimlerimde aslında yansıma ve yanılsamanın verdiği etkileri oluşturan resimler bulunmakta. E, eserlerin bilinçaltı yansıması ve bu yansımanın bilincin altında e, nelerle karşılaştığımız kişiyi nasıl durumlardan geçirdiği durumları anlatıyorum. E, tamamıyla aslında yaptığım eserler kömür çalışması, bazı noktalarda da akrilik çalışmaları da olmakla beraber e, karışık tekniklerden de faydalanıyorum. Galeriye bekliyorum.